Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, futboldaki ligimde şampiyon olma yolunda. Arkadaşlar dedim ben ligde maç yapıyordum. Dedim ki neden böyle bir seri çekmeyelim. Ben ne çek çekiyorum şu an. Sendeyiz. Sen de sen de Van Dijk. Sneijder. Arkadaşlar bu arada kritik maç. Bilenler bilir. Bu arada yenersem eğer Fenerli kardeşlerimden özür dilerim. Eğer Galatasaray, eğer ben yenilirsem yani Galatasaray yenilirse de şeyli kar, e, Galatasaraylı kardeşlerimden öz, özür dilerim. Bukayo Saka, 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 Saka. Arkadaşlar bu arada kritik maçlar en üst düzeyde oluyor ve Bukayo Saka bir. Kesinlikle bu şey değildir yani. Fenerli kardeşlerimize şey değildir. Yani ben her videoda bir iki, iki maç falan atmayı düşünüyorum. Yani güzel, sarıcı saracak bence. Şimdi İrfan Can Eğribayat, İrfan Eğribayat, İrfan Can, İrfan Eğribayat'mış lan. Ya da oy, oyun mu yanlış biliyor? Hakan, aferin Hakan. Hop lan biraz erken yapsaydık alırdık. Sneijder hayır. Roberto, Roberto. Hayır Hakan, Hakan, Hakan. Kaydım Toliş. Uf, girmesin. Arkadaşlar bu arada siz hani dört tane kaleciden hangisini aldınız? Ben ben şeyi aldım, Pickford'u. Bence de Pick, bence Pickford en iyisi. Benim bazı arkadaşlarım Liva şey Diego Costa'yı almış. Sizce Diego Costa mı Pickford mu? Yorumlarda bekliyorum. Sizce hangisi? Bence Pickford. Ben onu aldım. Girin lan içeri. Kaldır Saka. Hayır ya Hakan. Kim var orada beyler? Bastoni. Onlar git lan. Ha. Aynen canım burası. O şey attığım maça benzemez bu Galatasaray. Hakimim. Aslanım benim. Ver. Arkadaşlar bu arada benim öbür hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şey Sezgin Tapari yazın çıkıyor ilk üstteki. elli üç aboneyim arkadaşlar. Onu takip etmeyi unutmayın. Los Neymar, Neymar, Neymar. Hop dedi Neymar, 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 Neymar. Hayır lan. Küçücük dokundu o sayı. Roberto. Tamam. İlk yarı bir sıfır. Bir tane daha atarsak rahatlarız.
Arkadaşlar bu arada liginde oyn ligimde oynadığım için bazı oyuncular benim değil. Mesela Roberto Carlos benim değil. Bebeto benim değil. Bu kadar. Şimdi Dejan Kulusevski yukarı bakıyormuş. Vinicius'u şuraya alacağız. Drogba'ya gol Drogba'yı gol kralı yapmaya çalışıyorum. Aynen, Drogba'yı gol kralı yapmaya çalışıyorum. Ondan Drogba'yla gol atmam lazım. Çünkü onu gol kralı yapmaya çalışıyorum. Santra taktiği benim uydurduğum. Hayır ya. Ben arkadaşlarımla geçiyordu. Demek ki bu şey arkadaşımdan daha iyi oynuyor. <laughs> Of. Puf. Tamam. Onlardan direkt açmayacağım. Zaten biz sıfır öndeyiz. Gol atamıyorlar. Yakına arkadaşlar benim kornerdeki taktiğim. Ekran değiştir. Kısa köşe vuruşu. Yan çizgi diyorsunuz. Hemen adam geliyor. Pas veriyorsunuz. Sonra sola çekip içeriye pas ve gol. Olmuyor. Yani illa olacak diye bir şey yok da yani yüzde doksan oluyor. Aynı aynı, aynı R K'nın şeyi gibi, korner taktiği gibi. Hakimi. Şimdi Kaysaka en ucu tam Roberto. Oh, Drogba çok hızlı oynarsan gol. Lan bu atak gol. Yok ya, yetişemedi, gol değil. Lan oğlum. Güzel organize ettim de. <laughs> Organize deyince organize geldi aklımdan ya. Benden iyisinin düşürmedim hiç vites. Drogba. Didier Drogba aslanım benim. Olan olmuş zaten. O sen olsan bari. Drogba mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Şimdi tamam, Drogba'yı çıkartabiliriz. Ya Darwin Nunez gir aslanım. Nunez arkadaşlar bu arada Drogba'dan sonraki en iyi forvetim. Siz ne peki ben o Payte'ye koyduğunuz diye soracaksınız. O süper yedek çünkü. Drogba at çık. Ulan at çık be. At çık. Aa! Lan nasıl atamadın lan? Ben bir de ayak dışı vurmayı çok seviyorum. Cık, girmedi ya. Tamam Nunez gir. Arkadaşlar Nunez'in hızı doksan beş yani çok güzel hızı. Nunez'i çok beğeniyorum ben.
Vinicius bas bas bas. Ön, önde baskı. Önde baskı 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 yap baskı yap. Baskı yap. Aha, baskı size top kay kaybettirir. Darwin. Ah. Ya Nunez, bu ne şans şanssızlık. Arkadaşlar ben bundan önce iki maç daha yaptım. İki maçta adam dört dört tane direk vurdu. Yemin bil, yemin ederim ki. Adam dört tane direk vurdu. Bu da beşinci. Yani üç maçta beş direk. Aferin sana. Oh be. Tüm taraftarlarımıza gelsin. Yeah. Hı. Güzel. Sillalala. Tamam. Şikriya Osayi. Vini. Arkadaşlar belki bu video bir maç atabilirim. Yok ya, iki maç atarım. Şimdi Osayi Samuel. Arkadaşlar sizce Hakan Çalhanoğlu'nu mu alayım, Declan Rice'ı mı? Declan Rice yüzlük, Hakan doksan dokuz. Ah be. Uf Vinicius, o pas ne be. Ben ayak dışı kullananlara aşığım zaten. Çok güzel attı be. Bakın bu adam Paytek işte şeyin yerine aldım. Bas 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 Saka çok güzelsin. Vur oğlum kafayı. Tamam, senin görevin bitti. Nunez gol. Ha, ikinci gol. Ya Nunez'le Drogba bir gol yarışına girecek. Bence de ben Bebeto'yu salacağım. Ne geçiriyor zaten. Kalsın defansta. Kötü maçlarda oynatırım. Ben işte iyi, iyi maçlarda. Bu Saka koş lan. Saka vah. Koy. Lan bari kayıyordun da niye bendeyken kayma? Roberto Carlos. Tamam abi nabi. Lan. Bastoni. Uf, çok temiz müdahale. Hayır. Ananı ya. Hayır, penaltı. <laughs> Oğlum kırmızı karttı da hocam son dakika verme, boş ver. Ama net kırmızı. Ya ben niye aldım? Van Dijk niye alamadın? Burada zaten sağ sağ dedim. Pickford alıyordu da öf ya. Şimdi tutmam lazım.
Bence sağ vuracak. Sağ. O e ortaya vurdu ya. <laughs> Amerikalı o e. Niye, or niye ortaya vuruyorsun kaşar? Al o zaman size füze gol Snyder. Bastoni. Lan yürü şimdi Pickford'dan çok uzun bir pas. Baytek indirdi. Nunes. Saka. Darwin Nunez. Darwin. Siz penaltı atarsanız Nunes hat-trick yapar. Baba. Uf, oğlum Nunes kesin gol kralı olacak da. Drogba ile kapıştıracağım ben bunları. İkisi de çok pis oynuyor çünkü. Nunes çok güzelsin be. Helalsin. Dereceleri Nunes Sakas o Sak Saka da güzel oynadı lan. Tam nam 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 nam. Buraya gel bakın. Ana Roberto Carlos da gitti. Tamam abi abi de gitti. Onun yerine direkt Camavinga'yı aldık şuraya. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bebeto kaç maç oynamış? Süresi kaç maçı kalmış? Bir maç yedekte kalmış. Tamam böyle güzel. Hmm, tamam. Lan ya niye aşağı baktı? Maç bakayım. Yo C. Kim yukarı baktı? Kulusevski. Arkadaşlar bu arada ben Okan Buruk'u aldım. Bence alın. Çünkü açıkta seksen dört ve e, beş yüz beş yüz coinslik iki e, iki şeylik bir tek teknik direktör. Yani ev yani bin beş yüze iki güçlendiricili şey bulabilirsiniz. Ama Okan Buruk işte. Menajerinde ben Luis Roman'ı kullanıyordum. Şimdi benim Galatasaray kadromda var bu arada. Lan Osimhen'in tipi değişmiş. Uy bok gibi. Morata da bok gibi. Dam na na nam na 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 nam. Diogo Jota kral gel buraya. Dam na ra ram nam na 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 nam na na nam na nam na na nam. En aşağı. Var tamam. Rafa Kova resmen skill. Adam oyunu arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Hepinize bay bay.